Merhaba akrepler, çok güzel güneşli bir günden hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ne yapıyoruz? Haftalık açılımı yapıyoruz. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Daha sonra da ek desteğiyle bu kartlara tek tek bakacağız. Genel açılım bütün akrepler için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Gösterdiğiniz ilgi için, yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kanala yeni geliyorsanız hoş geldiniz. Umarım sizler de enerjimize ortak olursunuz. Kuş seslerini duyuyor musunuz bilmiyorum ama kuşlar bugün hakikaten havayı güzel bulunca cik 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 ötüyorlar. <laughs> Bak. Kapı kartı dediğim kart tılsım dörtlüsü geldi. Temel enerjiniz bu. Bir şeyler konusunda kendinizi yeterince açık, hazır hissetmeme ya da bir şeyleri kendinize saklama göreceğiz. Yakın geçmişiniz tılsım dokuzlusu, kılıç ası, azize, şu anki durum kılıç prensi, kupa sekizlisi, kupa yedilisi, takibi kartlardır onlar. Sizin kendi enerjiniz ise tılsım onlusu, kupa ası ve kılıç onlusu. Şimdi sevgili akrepler, ortaya karışık tılsım var, kupa var, kılıç var, var da var. Büyük arkanı hiç almadınız. Ha, bir tane var Azize kartıyla. O da iyicil bir karttır aslında. Şimdi yakın geçmişinize bakıyorum. Çok yoğun feminen enerjilerin ortasında bir tane e, mantığı ön plana çıkararak alınmak istenen bir karar. E, neydi bu? Çok açık değil. Ek desteğe başvuracağız tabii ki. Ama ben orada keyifli olduğunuz hayatla e, materyal bağınızın, maddi bağınızın kuvvetli olduğu, keyif aldığınız, yani para değildir illa maddi dediğimiz şey. Hayattan zevk alma, yediğinden, içtiğinden, gezdiğinden e, ama onunla beraber içe döndüğünüz de bir süreç geçirdiğinizi görüyorum. Yani hem organik hem inorganik bağınız kuvvetli. Kendiniz ve dış dünya arasında. Ortada ama bir aydınlanma, belki de orada yaşadığınız aydınlanma her ikisine de dengeli şekilde vakit ayırabilme görüsü, neyse. Gelelim şimdi buraya. Bir şeylerin açığa çıkması ya da bir şeyleri açığa çıkarma temel isteğiniz. Kendinize yeterince aç- açmadığınızı söylemiştim ya, kendinizi kapalı hissetmenizin nedeni bazı şeylerin cevabını henüz tam olarak bilememeniz, kafanızın karışık olması. Bu yüzden de araştırıyorsunuz bir şeyleri. Ee, bakıyorsunuz nedir ne değildir. Bir teklif var gibi sanki benim hissiyatım o, ya da birilerine teklif götüreceksiniz ama Sizde biraz böyle bit yeniği oluşturan bir şeyler var. Onu da açığa kavuşturmadan açıkçası adım atmak istemiyorsunuz. Çünkü belki de e, tekrar hayal kırıklığına uğramama isteği var sizde. Şimdi kupa sekizlisi, kılıç onlusu, sizin kendi enerjinizde bir kılıç onlusu var ki oraya geleceğim ama bu bahsettiğim şey daha önce birlikte olduğunuz bir ilişkinin tekrar uyanışı vesaire olabilir. Bilmiyorum. Belki bitirdiniz. Çünkü bu kapanma kartıdır. Orada bir bekarlık kartı var. Böyle bir e, kompozisyon da çıkıyor. Kendinize göre yorumlayacaksınız. Kendi enerjinizde bir aile kartı, tılsım onlusu, kupası altında geldi ve kılıç onlusu altında geldi. Aileye dair, duygulara dair çok keskin bir bitiş var burada. Acılı bir bitiş var. Kendi içinizdeki enerji o. Ortaya karışık. Şimdi gelin ek desteğinin yardımına gidelim. Gerçekten de ek desteğe ihtiyaç var bu açılımda. Hiç açık değil. Tılsım onlusu kartına önce bakacağım. Tılsım onlusu neden? Orada neyin keyfi çıkarıldı orada? Tılsım altılısı, kupa altılısı ve tılsım ikilisi. İki tane altılı kart. Altılı kartlar paylaşımcı kartlardır. Birden fazla insanı genellikle resmeder. Keyif kartlarıdır vesaire vesaire. Ben orada dedim ya hani tekrar bir başlangıç mı var, bitirilmiş bir şey, bekarlık vesaire dedim. Ee, geçmişten birileri geliyor gibi sanki, bilmiyorum, akrepler ve özürle geliyor. Ee, ve bu sefer diyor ki söz, geçmişte bozduğum, dengesiz davrandığım, işi sarpı sardırdığım her ne varsa, zorladığım her ne varsa bu sefer dengeli şekilde bu ilişkiye geleceğim. Söz veriyorum diye adeta sizden aman diliyor. Ama tabii ki karar sizin, kabul edip etmemek. Bakalım kılıçasıyla ne dediniz karşı tarafa ya da ne demediniz? <laughs> Kılıç onlusu çok manidar. Değnek dörtlüsü, budala kartı. Karşı tarafa çok açık ve teşekkür ediyorum, beni yormuyorsunuz. Güzelce gidiyoruz. Karşı tarafa dediğiniz şu ya da demek istediğiniz şu. Canımı okudun. Ben çok güç atlattım bu acıyı. Büyük ihtimalle uzun süreli bir ilişki bitti. Evlilik kartı çıktı. Bir yuva kartı burada çıktı. Bu ilişkiyi bitirdim ve ben yepyeni başlangıçlara doğru kendimi artık açıyorum. Ha, oradaki o yeni başlangıç, o kişiyi affedip onunla taze bir sayfa açmak mı olabilir? Çünkü budalanın yüzü bu tarafa dönük. Sanki özürü kabul edecek gibi ama hiç belli olmaz. Ben sizin o kadar da kolay bazı şeylere evet demeyeceğinizi hissediyorum. Azize kartı bakalım açık verecek mi?
Şeytan kartı, Kılıç Kralı kartı, Değnek Beşlisi kartı. Sevgili akrepler, bir oğlak enerjisi ağır olabilir. Oğlak burcu karşınızdaki kişi ya da doğum haritanızda sizin oğlak etkisi olabilir. Ama şeytan kartı tabii her şeyden evvel zehirlenmeyi anlatır, toksiklenmeyi anlatır, abartıları anlatır, bağlılıkları, obsesyonları anlatır. Ee, içinize sizi döndüren şey e, bu toksik enerjiden kurtulma. Ee, ihtiyacınız var çünkü. Bir şekilde gel gitli, kıskançlığın belki de had safhada olduğu bir ilişkiden çıkmışa benziyorsunuz. Ee, bunu söylediğimde akrepler de alınıyorlar ama alınmanız için söylemiyorum. Yani yeri geldiğinde atıfta bulunarak tabii ki gidiyoruz. Akrebin kıskanç olduğunu biliyoruz. Bu kıskançlık enerjisi sizden mi kaynaklı, karşı taraftan mı bilinmez. Kendinize göre yorumlayın. Ama kıskançlık dozunda güzel vesaire. Ya tartışılır tabii. Kıskançlık nasıl, kime göre, neye göre vesaire. Ama abartılmadığı sürece, daha doğrusu kendinize ve karşı tarafa zarar vermediği sürece, belki de dengeyi sağladığınız sürece iyi olacaktır. Orada Kılıç Kralı ile ben bu, bunu sizin enerjiniz olduğunu düşünüyorum. Evet, altta bir Azize kartıyla bir su enerjisi var, bir balık. Akrepten çok uzak değil. Sezgilere dönme ama e, sezgileriniz ya da içiniz, duygusal tarafınız belki kapıları sonuna kadar açacaktır tekrar ama e, Kılıç Kralı'yla mantıklı olmaya çalışıyorsunuz. Kılıç Prensi, Kılıç Üçlüsü, Değnek Onlusu, tekrar Kılıç Prensi. Harika. Araştırdığınız şey iyice karar vermeden önce bu kişi özürle geldi. Tamam, söz veriyorum eskisi gibi olmayacak. Dengeli bir ilişki, senin verdiğin kadar benim de vereceğim, tüketmeyeceğim, duyguları vesaire tüketmeyeceğim, seni yiyip bitirmeyeceğim bir ilişkiye ben hazırım diyerek geldi. Ama bu kalp kırıklığını tamir etmeye yeter mi? Sizin sırtınızdaki kamburları indirmeye yeter mi? Sizin de kafanızı karıştıran, cevabını bulmak istediğiniz sorular açık ve net bunlar. Düşünmek için zaman istemişe benziyorsunuz. İki tane araştırmacı kart geldi. Kılıç Prensi'nin üzerine tekrar Kılıç Prensi geldi. Kupa sekizlisi, Değnek Kralı, Kupa üçlüsü, Tılsım Kralı kartı. Yeniden barışma isteği kesinlikle bir taraftan bir tarafa doğru gidiyor. Siz götürüyor olabilirsiniz, karşı taraf götürüyor olabilir. Bazen videoları izlerken aklınıza kişinin enerjisi sızabiliyor. O yüzden size bırakıyorum topu, tamam mı? A, B kişisi olarak da düşünebilirsiniz. Burada çok açık ve net barışmak için yanıp tutuşan kişinin diğer tarafı gözünde inanılmaz yüceltmesi var. Yani hem çekici, hem parası var, hem maddi olanakları yerinde. Niye böyle bir şeyi kaybedeyim ki diye düşünebilir. Özellikle bilmiyorum maddiyata düşkün biri ise, çünkü şeytan kartı geldi orada. O biraz maddiyata da düşkünlüğü de anlatır. Yani çok maddeci olmayı vesaire de anlatır ama sizin açıkçası çok dişiniz gücünüz yok. Eğer size yine o gibi şeylerle yaklaşıyorsa ya da yaklaşan kimse, barışmak isteyen biraz bu işi zehirleyen kişi gibi duruyor. Diğer tarafın ama karnı artık tok, ince eleyip sık dokumak istiyor. Kupa yedilisine bakalım.
Değnek altılısı, asılı adam, dünya kartı. Ee, ben sizin tılsım dokuzlusu enerjisini devam ettirdiğinizi düşünüyorum. Yani e, artık kendimi temizledim ve arındım ve eski günlerime geri döndüm. Ve benim değnek kralı olarak, tılsım kralı olarak aslında çekemeyeceğim hiçbir olumlu enerji yok. Bu kişiye belki net cevap vermediniz ama ben kafanızda bitirdiğinizi düşünüyorum. Asılı adam bir şeydir, durdurma durdurma kartıdır. Biraz düşünme, farklı perspektiflerle olaya yaklaşma, farklı açılarla. Hangi açıdan bakarsanız bakın, ben şöyle bir iç ses duyuyorum sizden. İstersen böyle bak, ister böyle bak, ister böyle bak, ister böyle bak. Benim için artık bu süreç kapandı. Dünya kartı bir döngünün kapandığını söyler bize. Tılsım onlusu kartına geliyorum sevgili akrepler. Kupa kralı, kılıç şövalyesi ve yıldız kartı. Ben iyileşiyorum artık diyorsunuz. İyileştikten sonra da elimdeki kupayı kral enerjisiyle götüreceğim yepyeni bir kişi arıyorum. O kişi gelince de hıza geçeceğim. O kişi gelinceye kadar ama herhalde asılı adam enerjisinden çok çıkmayı düşünmüyorsunuz. Ama iyileştiğiniz görülüyor. Harika. Kupasına gelelim. Adalet, güç kartı, tılsım prensi kartı. İki büyük arkana kartı geldi orada kupasının üzerine. Aşkı götürme enerjisi. Ee, burada ben güçle adaleti şöyle yorumlayacağım. Evet, o herkesin dilindeki kelime karmanın temizlenmesi. Sizi tekrar bataklığa bazı şeylerin çekmesine izin vermiyorsunuz. En azından aslanı terbiye ediyorsunuz. Gücünüze güç kattığınızı görüyorum. Öğrenilmişlik var. Zaten en güzeli de bu. Yani geçmişten biri gelir gelmez vesaire. Bir daha gelir, beş kere gelsin, on kere gelsin. Bizi bu korkutmamalı. Bizi aslında burada düşündürtmesi gereken şey şu. Öğrendim mi acaba ben? Öğrenmediysem bu ne yapıp ne edip allem edip kallem edip benim hayatıma girecek. Bu kişiyi tanımamda bir amaç var. Öyle ya. Ne öğrendim? Ben sizin dersinizi aldığınızı düşünüyorum. Tılsım Prensi de zaten onu söylüyor. Yeniden hayata doğru artık yeni suları, yeni tecrübeleri test etmeye hazırsınız. Ama tabii ki kılıç onlusunu istemiyorsunuz tekrar. Tılsım yedilisi, Aziz kartı, Azize kartı, nefis. Azize kartı yukarıda diğer desteğiyle açmıştık. Burada tekrar geldi. Bu sefer uyandığınız şey şu, bence aldığınız ders. Emek vereceğim bir şey, bunu hak edecek bir ilişki olmalı. Azizeyim ben, evet, e, sezgiselim, akrep olarak. E, benim için iç dünyam çok önemli. Bu anlamda benim iç dünyamdaki diğer yarımı sunacak olan partner, partner kelimesini de hiç sevmem. Diğer yarımı eşimi arıyorum. Aziz Azize'nin ilahi eşidir sevgili akrepler. Tılsım dörtlüsü neden anlam kazandı gördünüz mü? Kompozisyona cuk diye oturdu. Bakalım açacak mısınız? Yakın zamanda Ya da öyle bir enerjide misiniz? Yakın zaman derken geleceğe dair bir şey söylemediğimi biliyor olmanız lazım. O yüzden toparladım. Tekrar tılsım dörtlüsü, kılıç sekizlisi, değnek prensi. Biraz daha zamanınız var akrepler. Henüz atlatılmışa benziyor. Yani çok kısa süre önce bitmiş bir ilişki olmasına gerek yok ama siz halen yaralarınızı galiba sarıyorsunuz. Çok um, gönüllü değilsiniz ama dikkat, kılıç sekizlisinin geldiği yerde biz deriz ki kendini sabote etme ihtimali var. Eğer kendinizi çok kapatırsanız hakikaten değnek prensi enerjilerini kaçırabilirsiniz. Diğer alternatifleri göremeyebilirsiniz. Ee, tekrar arkanızı dönüp gittiğinizi, o sayfayı kapattığınızın işareti, desteği çevirdim. Bu geldi. Peki, belki de bunu bitirdikten sonra diğer yerinizi bulacaksınız. Bakın alttaki kart. Kafa karı, kafanız karışmasın. <laughs> Benden bu kadar akrepler. Sizin için bir anlam ifade ettiyse yorum bırakmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.